Arkadaşlar, bugün size telefonumu tanıtacağım. Telefondaki uygulamaları tanıtacağım. Başlayalım. Telefonumdaki havalı klasörlerden başlayalım. Evet. Uuu. Telefonda olan klasörlerden başlayalım. Bende Minecraft var. Bu yılların en çok satış yapmış oyunu. Tabii 2020'ye ne kadar. Çünkü Hytale çıkıyor. Hytale'dan sonra pek ilerli satış yapabileceğini sanmıyorum. Neyse. Sonrasında Roblox oyuncağı çıkmış. Minecraft'ın da oyuncağı çıkmıştı. Oyuncakla. Neyse. İki tane Nekki oyunumuz var. Victor ve Shadow Fight 3. Ünlü oyunlar. Klasörümün adı oyunlar ve havalı gözlük. <laughs> Neyse. Minecraft mod uygulamalarım var iki tane. Sonrasında YouTube geliştirdi diye ve Recorder ve Video Maker'ı kullanıyorum. Video Maker montajlama için artık montaj yapacağım. Yani montaj yoksa video da yok gençler. Uzun zamandır video atmıyordum. Bunu biliyorsunuz. Neyse. Sizinle beraber harika bir şey yapacağız. Bugün sizlere böyle güzel şeyler gösterdim. Ve çok da güzel bir şey vereceğim. Dındır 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 dın. Arkadaşlar, canlı yayın tarzı sohbet edelim. Arkadaşlar, bilgisayardan bugün video çekeceğim. Atacağım. İnanın. İnanın. İnandınız mı? İnandınız mı? Neyse arkadaşlar, bu bir dakikalık Allah'ımın kısası video. Telefonumdaki bu klasörlerin tanıtımıydı. Siz telefondan uygulama giriş YouTube geliştirindeki şu Recorder ve Video Maker adlı iki uygulamayı kullanırsanız rahat edersiniz. Bu iki uygulama iyi yapar. Görüşürüz. Hadi bye bye.